Çankırı'da dolandırıcılar tıpkı Seçil Erzan gibi yüksek kar vaadiyle 8 kişiden 5 milyon lira topladı. Ponzi sistemine parasını kaptıranlar polise başvurunca operasyon yapıldı ama şüphelilerin hepsi serbest kaldı.
Yine yüksek kar vaadi, yine dolandırılan mağdurlar. Ponzi yöntemi Seçil Erzan davasıyla gündeme gelmişti. Dolandırıcılar bu kez de Çankırı'da benzer bir saadet zinciri kurdu. 5 kişilik çete 8 kişiden yaklaşık 5 milyon lira topladı. Vaat edilen kar payı ve ana paralarını alamayan mağdurlar şikayetçi olunca operasyon için düğmeye basıldı.
Aç kapıyı polis!
Baskında dekontlar, sahte madeni kripto para ve çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Yakalanan 5 kişi hakim karşısına çıktı. 3'ü yurt dışı yasağı, imza ve adli kontrol şartıyla diğer ikisi ise şartsız serbest bırakıldı. Aynı yöntemle çok sayıda kişinin yaklaşık 100 milyon lira dolandırıldığı tahmin ediliyor.